Evet, sinemaya gideceğiz beraber ama bundan önce yapmamız gereken bir çalışma var. Şimdi yaklaşık olarak bir saat 40 dakikalık bir çalışma yaptım. Filmi hak edebilmek için. Şöyle not defterim var, kalemim ve MacBook'tan hızlıca sorularımı çözüyorum. Bilmediğim, yanlış yaptığım şeyleri hızlıca not alıyorum ve tekrar dönüp bakabileyim diye kolaylık sağlıyor. Bu şekilde çalışmamızı tamamlayacağız. Film izlemeye gideceğiz. Tek başımıza olacağız tabii ki. Ve kendimle date çıkmış gibi bir şey olacak. Bu filmin Wicked'ın ilk bölümünü çok sevmiştim. Müzikal zaten. İlk bölümdeki şarkılar olsun, yani film bayağı güzeldi. Şimdi ikincisi nasıl olacak çok merak ediyorum. Beraber çalıştıktan sonra izlemeye gidebiliriz. Evet, ders çalışma bitti. Şimdi hazırlanacağım ve yola çıkacağız. Evet, hazırız. Jean giydim, kot pantolon ve üstümü giydim. Öyle çıkacağız. Hafif bir makyaj. Zaten tek başıma gideceğim. Burada şey var, başlıyor, 5.40'da başlıyor ama yarım saat reklam var. Yani yarım saat reklam izliyorsunuz, sonra film başlıyor. O yüzden yarım saat geç gideceğim. Ve ara vermiyorlar arkadaşlar. Bir başladı mı 2 saatse neyse film bitiyor yani, ara vermiyorlar. Araya çıkmıyorsunuz. Ama tabii isterseniz tuvalete falan gidebiliyorsunuz. Yarım saat zaten reklamdan sonra ara vermesinler lütfen. Arkadaşlar burada çok soğuk, böyle donuyor. Saat 6 ama böyle kapalı, kapalı. <laughs> Gökyüzü çok kapalı ve soğuk yani. O yüzden sıkı giyinip çıkmanızı tavsiye ediyorum. Evet, yolumuzun üstünde Christmas Market var. Bunu kesinlikle size göstermem gerekiyor. Her yer ışıklı, ağaçlar ve böyle küçük küçük marketler var. Orada mulled wine olur, hot dog olur, ne isterseniz bulabiliyorsunuz. Bir kalabalığın içinden hızlıca geçmeye çalışıyorum. Burası bayağı bir merkezi bir yer ve insanlar pazar olur, cumartesi, cuma günleri gelip içeceklerini, yemeklerini yiyip ayrılıyorlar ve bence güzel bir yer. Böyle arkadaşlarınızla buluşmak isterseniz bir şeyler atıştırıp Christmas'tan önce. Bu ama birkaç ay oluyor. Şöyle Kasım, Aralık, Ocak, Şubat'a kadar 3-4 aylık bir Christmas market şeklinde oluyor. Gördüğünüz gibi Frankfurt Christmas Market diyor. Sinemamıza yaklaştık. Odeon bayağı zaten 10 dakikalık bir yürüyüş oldu. Şimdi sinemaya gireceğiz.
And the best part? It's extra easy and totally free. The rewards go Odeon and on and on with Odeon Extras. Join fast for free.
Bence birincisi daha iyiydi. İkincisi biraz üzücü bitti. Beklediğim gibi değil ama en azından Elphaba yaşıyor. O yüzden mutluyum. Şimdi süt falan alacağız. Günü öyle bitireceğiz. Buranın kötü yanı şu, gördüğünüz gibi kapanmış. Pazar günleri her şey erken kapanıyor. Diğer günlerde de yine bir 11'e kadar açık olan yerler var. Tesco falan. Sainsbury ama pazar olduğu için erken kapatıyorlar. Böyle de bir yanı var burada yaşamanın. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi eve gidiyoruz. Şöyle ben ilkini tercih ediyorum. Şarkıları fena değildi bunun da ama sonu kötü bittiği için üzgünüm. Günü burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın.